Kruvaziyer gemiler, 2016 yılı itibariyle rotalarından Türkiye'yi çıkardı, yılda 250 gemiyi ağırlayan İzmir Alsancak Limanı'nın esnafları da kepenk kapattı. 2018 itibariyle kruvaziyerler Türkiye'deki bazı limanlara gelmeye başladı. Ancak İzmir bu durumdan nasiplenemedi. 5 yıldır kruvaziyer gemilerin rotasında olmayan İzmir, yeni bir sayfa açarak çalışmaları hızlandırdı. Uzun bir süredir kepenkleri kapalı olan liman esnafını ise kruvaziyer umudu sardı. 2022 yılı için bir firma ile anlaşma yapıldığını, İzmir'in tanıtım çalışmalarının hızlanmasıyla daha fazla geminin gelme ihtimalinin arttığını söyleyen esnaflar, raflardaki tozlanmış ürünlerini temizleyecek, dükkanlarına bakım yaptıracak, ürünlerini satacak kadar dil bildiklerini belirten esnaflar, turistlerle iyi iletişim kurabilmek için dil pratikleri de yapacaklarını ifade etti.
Bir an evvel biz de hevesliyiz ve heyecanlıyız. Bu rafları tekrar eski haline geri getirmek için bekliyoruz. Sayın Valimizin önderliğinde de bu süreç başlamış bulunuyor. İyi şeyler olacak, öyle düşünüyoruz. Bu toplantılarımızın sonucunda bayağı bir gelişme kaydettik. İzmir'i tanıtıyorsunuz, İzmir'in tarihini, gastronomisini ve bu limanı ön plana çıkartıyorsunuz ve bu sayede de gemiler sizi tercih ediyor. Kruvaziyer gemilerinin İzmir'i tercih etmesi için tanıtım şart. 2022'nin 5. ayından itibaren beklediğimiz bir firma var. O buradan yerini ayırttı. Ama bu arada tabii eklenenler olur. Temennimiz o. İşte bu çalışmaların sebebi bu.
Biz burada mesela turistler geldiği zaman çok güzel karşılıyoruz turistleri. Yani buradaki bütün arkadaşlar, çalışanlar dahil güzel giyinirler. Herkesin kendini anlatabilecek kadar dili vardır. Yani turistlere gereğince yardımcı olunur burada. Yani nereye gideceği konusunda biz her türlü yardım yapıyoruz. Yani biz iyi bir vitrin olduğunu düşünüyoruz bu limanda.
İzmir'in bu saatten sonra turizm olan desteğinin artması için bugünden başladığında 2 yıl sonrasının planlamasına girmek istiyoruz. Yani rotaların şimdiden belirlendiğini, 2 yıl sonra gemilerin gelebileceğini düşünüyoruz. Bizim beklentimiz kruvaziyer turizmi Kemeraltı İzmir için çok değerli.